Boş ev turuna hoş geldiniz. Burası Beylikdüzü'nde bir rezidans. Aslında eşimin yani Okan'ın iş yeriydi. Şu anda onlar taşındılar, taşınıyorlar daha doğrusu. Hala o yüzden evin içinde eşyalar var. O yüzden biz de hali hazırdaki evimizden taşınıp buraya gelmeye karar verdik. Zaten bir önceki ofis turunda hızlı böyle çekilmiş ufak bir vlogun içindeki ofis turunda bolca diyordum ki keşke bizim olsa, keşke biz taşınsak. Yani bu kadar denk gelir. Videoyu izleyen herkes diyor ki ne güzel totem yapmışsın. Hepsi tutmuş, manifestin tutmuş diyorlar. O yüzden şimdi biz buraya taşınacağız. Bugün günlerden pazartesi akşamı. Maalesef akşam saatlerinde çekmek zorunda kalıyorum ve sesim çok çok kötü. Bunun için kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Çarşamba günü taşınıyoruz. Yani hali hazırda sadece yarın boş var. O yüzden ben bugün böyle ofise gelmek istedim. Bugün sabahtan bir abla vardı ofiste. Sağ olsun o temizliğini yaptı. Ama böyle yerler vesaire yapılmadı. Çünkü aynı anda biraz da eşyalar taşınıyordu. Ben kalan işleri birazcık böyle kolaçan etmeye geldim. Yarın da belki uğrarım. Yarın aynı zamanda kendi evimizdeki işleri devam ettirmeye çalışacağım. O yüzden şimdilik güzel bir boş ofis turu yapalım istedim. Ofis turu diyorum <laughs> hala yanlışlıkla. Güzel bir boş ev turu yapalım istedim. Daha sonra zaten dolu ev turu da gelecek muhakkak. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım. Şimdi hemen şöyle bir kapı var. Şu gördüğünüz sandalye gidecek. Şuraya daha önceden spot koymuşlardı. Ben bunu değiştirmek istemedim. Şimdilik çıkartmadım. Çünkü burada gördüğünüz gibi karanlık bir ortam var ve ışık yok. Hemen şurada duvara gömülü bir portmantomuz var. Yani şu gördüğünüz alan oldukça geniş ve büyük bir alan. Portmantonun içi de bayağı yer tutacak bir alan. Şu tarafta da böyle ayakkabılık olarak kullanılabilir bir alanı var. Şu tarafta da böyle askılı bir alanı var. Şöyle tekrar göstereyim. Şu alan bayağıca geniş bir alan. Evin hemen girişinden geldikten sonra şu tarafta uzun bir koridor karşılıyor. Burada da hemen salonumuz bulunuyor. Burada da mutfağımız bulunuyor. Mutfak biraz karanlık ama yine de size göstermeye çalışacağım.
Red cat.
Salonun şöyle bir kapısı var. Bu kapıdan içeri giriyoruz ve salona bakalım. Şöyle bir salonumuz var. Şu an ortalıkta eşyalarımız duruyor. Ofisin eşyaları bunlar gidecek. Şu şekilde. Limit gayrimenkul. Bu ev bahsettiğim gibi 2+1 bir ev. Şu anda salonda bulunuyoruz. Salon aslında bizim salonla nispeten daha küçük gibi ya da tam eşit gibi. Çünkü burası dikdörtgen bir salon. Bizim önceki salonumuz böyle L geliyordu. Bizim eşyalarımız, mobilyalarımız çok büyük ve çok geniş ama buraya sığacağımızdan eminim. Şimdi size böyle detayları göstereyim. Şu tarafta yemek alanının, masasının koyulacağı alan var. Şu şekilde bir alan var. Bu alana ben masayı koymayı hayal ettim.
Bu arada duvarlar da yeni boyandı. Bir gün önce boyası bitti. Duvarlarda da kullandığımız renk Polisa'nın gün ışığı diye geçen rengi. Sesim çok kötü gerçekten, kusura bakmayın. Anlatırken kendimin bile tahammülüm yok. Umarım kulağınızı tırmalamıyordur. Polisa'nın gün ışığı rengini kullandık. Ben çok çok beğendim. Çünkü böyle ne sarı alt tonu ne gri alt tonu istiyordum. Halihazırdaki evimde gri alt tonu var. Çok pembe de istemedim. Gri, sarı, pembe olmasın. Geriye ne kalıyor? Bejli bir ton istedim. Şu anki inanın üçünün karışımı gibi diyebilirim. Ne sarı ne gri ne de bej tonlarında. Böyle hakikaten adı üstünde tam bir gün ışığı yansıtıyor. Böyle temiz bir beyaz var. Hafif bir kırık beyaz gibi aynı zamanda. Size şimdi tekrar yakından bir göstereyim. Eğer boya arayışındaysanız kesinlikle tavsiye ederim. Biz çok çok beğendik. Burada da böyle kendiliğinden köpük mü denir artık ne denir? Köpük değil aslında. Bunlar bildiğimiz taş, kireç gibi bir şey. Bu duvarları bu şekilde ev sahibi yapmış. Şu duvar mesela komple bu şekilde. İçerideki yatak odası da bu şekilde. Şuradaki lamba kalacak ama geri kalan her şey gidecek. Şöyle göstereyim. Şu alana masa gelecekti. Şu alana da bizim oturma alanımız olacak. Yani masamız ve televizyon ünitemiz olacak. Önüne kesinlikle TV ünitesinin gelmesini daha uygun görüyorum. Bence duvara da yakışır. Aslında ben bunların böyle sökülebiliyorsa sökülmesini vesaire istedim ama tabii ki bunları yaptırmak da büyük bir maliyet olduğu için ve ortada ev sahibi olduğu için böyle bir şeye kalkışmadık. Hali hazırdaki şekliyle kullanacağız yani. Buraya bizim TV ünitemiz gelecek. Bakalım nasıl bir ortam olacak. Yeni bir evde halihazırdaki eşyalarımızı bu eve getirdiğimiz için nasıl bir şey çıkacak ortaya inanın ki bilmiyorum. Şu alanda görmüş olduğunuz zaten her şey gidecek yarın. Daha doğrusu taşınma günü bunlar gidecek. O yüzden şu alana da bizim böyle yeşil ve bejli koltuğumuz var. Çok detay vermeyeyim. İlerleyen zamanda dolu ev turunu yapacağım. Ama koltukları birini şu şekilde birini de şu alana düşünüyoruz. Eğer tabii ki çok yer kaplamayacak ve kötü bir görüntü elde edemeyeceksek düşündüm. En azından yemek alanıyla, yemek masası alanıyla biraz alanı bölmüş oluruz diye düşünüyorum. Ve salona girerken ya yemek masasının alanına veya salona doğru böyle bir bölüm ayrılmış olur diye tahmin ediyorum. Bakalım neler bizi bekleyecek. Tekrar göstereyim şu şekilde. Şu duvar komple böyle. Bu arada burada görmüş olduğunuz gibi koskocaman bir sürgülü cam var. Burayı gerçekten temizlemek aynı zamanda çok keyifli ve aynı zamanda da çok zor olabilir. Tam kestiremiyorum. Tecrübeyle göreceğiz. Aslında böyle hemen çekpasla güzelce köpür köpür yapıp silinebilir diye düşünüyorum. Ancak burada da bir başımıza sıkıntı geldi. Kapı kırılmıştı. Bize yeni bir maliyet çıkarttı. Bayağı yüklü bir maliyet. O yüzden menteşeleri vesaire yapıldı. Bunlar da çok şükür yapılmış. Camı da abla çok güzel silmiş. Ben üstünden yine taşındıktan belli bir süre sonra değiştireceğim, sileceğim.
Bu arada burada ofis olduğu için, home office olduğu için store perdeler kullanmışlar. Perdeyi çok göstermeyeyim ama bunları yarın ben en iyisi rica edeyim. Bunlar sökülürse ben de kendi perdelerimi takabileceğim. Sadece mutfakta ne deniyor bunlara? Adını unuttum ya. Perde takılan şey ne deniyordu bilmiyorum. Unuttum şu an tamamen yorgunluktan. Oraya bir tane bundan takılacak. Store da var, o da var. Ama oradakinde yokmuş. Bir tek mutfakta o değişecek. Onun haricinde bu alana ben yine kendi perdemi. Bizim evimizde iki cephemiz vardı. Burada tek cephe olduğu için perdelerin bir kısmı boşa çıkacak. Ama burada kullanacağım yine rahatlıkla. Şurada görmüş olduğunuz bir tane klima var. Hatta siyah bir klima var. Bizim mobilyalarımızda siyahlıklar var ama çok fazla uymuyor. Ama bunu şimdilik uğraşmayacağız. Kendimize iş çıkarmayacağız. Bu kalacak, yazın değişecek veya bu kalacak, bizimkinde yatak odasına takarız. Şuradaki ışık odaya gidecek, yatak odasına gidecek. Şu karşıdakinden bir tane daha var, o da buraya gelecek. Belli bir süreliğine bu şekilde kullanırız diye tahmin ediyorum. Daha sonra yine kendi avizelerimiz olacak. Daha değişik, daha farklı avizeler olacak. Halılar değişecek. Birkaç tane fon perdesi değişecek. Halım yok zaten. Halı kullanmayı hiç sevmiyorum. Travma boyutunda bir halı sevgisizliğim var, nefretim var. O yüzden halı da gelecek. Bu arada manzarayı şu an görüyorum. Çok güzel bir manzara var. Yani ev manzarası var ama bizim oturduğumuz evden çok çok daha iyi bir manzara. Oradaki binalar birbirine gerçekten çok daha yakındı ve deyim yerindeyse balkona çıkamıyordum bile. Şimdi balkona rahatlıkla çıkacağım ve size böyle ufak bir balkonda göstereyim. Şöyle açık bir balkon. Şurada bitkiler, çiçekler var. Şöyle zeminden size buranın genişliğini göstereyim. Aslında bayağı ferah ve geniş bir ortam var. Şu şekilde. Burada balkon da temizlenmemiş durumda. Hatta buradaki camı abladan silmesini rica ettim. Yanılmıyorsam silmiş gibi ama biraz tozlu. O yüzden ilerleyen süreçte ben de sileceğim. Zaten hava şu an kış ve yağmurlu. Ne yapsak ne etsek her türlü pislenecek ve ilk bir hafta 10 gün belki daha fazla bunlarla uğraşamayacağım için daha sonra temizliğini de yapacağım. Şöyle binalar aslında yine yakın ama bizim eve nazaran çok daha uzaklar. Çünkü arada şöyle bir yol var. Bizim binalar direkt birbirine yakındı. Beylikdüzü'nde her yere yakınız. Şu şekilde bir balkon. Salondan çıktık. Koridor, mutfak ve diğer odalara bakalım. Şöyle mutfağın girişi. Ama mutfak şu an çok karanlık çünkü ışık yok. Şöyle bir mutfak. Ben size yine gün ışığında da burayı çekip eklemeye çalışacağım.
Görmüş olduğunuz kendiliğinden monteli bir masamız bulunuyor. Ben bunu çıkarttırmayı düşünmüyorum. Bence mutfakla çok uyumlu. Mutfak aslında bayağı geniş. Biraz böldüğünü söyleyenler oldu ama bence kötü durmuyor. O yüzden zaten ev bizim olmadığı için çok da böyle karışmak istemiyorum. Ben hali hazırdaki mutfak masamdan çok memnun değilim. Onu direkt balkona postalayacağım. <laughs> Balkona mobilya alınana kadar orada dursun. Şöyle ışığı yakalamaya çalışıyorum ama maalesef gerçekten çok karanlık. Kusura bakmayın. Gündüz ışığıyla çekersem buraya o kısımları birazcık müzikle eklerim. En azından yine ne çektiğimiz, ne olduğu ortaya çıkar. Burada zaten kendi eski buzdolapları var. Bu buzdolabı alınacak yarın. Bir de buzlu camlar var burada. Daha doğrusu buzlu dolap mı deniyor, ne deniyor? İçine maalesef yapışkanlı şeyler koymuşlar. Ben onları temizletemedim ablaya. Falçatayla çıkarmak gerekiyormuş. Ben üstlerine bir şeyler geçeceğim. Şöyle ortada duruyor. Burada bir sürü ıvır zıvır var. Bunlar alınacak. Şu lamba sökülecek avize. Şöyle şurada bir dolap var. Üstte şöyle kombi var. Şu alt kısımda ise kullanılabilir bir alan kalmış. Biraz ölü bir alan ama. Hemen şu tarafta bir diğer dolap var. Yine bir sürü alan var aslında. Bir sürü yine raf alanı var. En altta iki tane çekmece alanı var. Kısmı da gelecek olursak artık yeni mutfağa maalesef ışık çok yetersiz. Burayı kesinlikle zaten farklı bir avize ve tezgah altında zaten kendiliğinden spotları var. O spotları değiştirteceğim. Ayrıca kendim böyle led ışık takacağım. Bayağı bir aydınlatma planındayım. Çünkü gerçekten çok karanlık duruyor mutfak. Hiç iç açıcı değil. Mutfak aslında çok geniş ama burayı öldürmüş bu ışıklar. Çok çok beğendim. Doğal kutuları şöyle çok ideal bir dolap, yani benim tarzıma gayet yakın ve uygun, modern duruyor çünkü. Ben böyle modern tarzı severim. Country tarzı mutfaklardan çok hoşlanmam. Onun dışında böyle başka ne tarzda, işte rustik zaten hiç hoşlanmam. Genelde modern seviyorum. Alanda da bayağı güzel bir şey kullanmışlar. Böyle mermer gibi bir şey kullanmışlar ama parlak bir şey değil, mat duruyor. Bayağı hoş duruyor. Belki burayı da kaplatırız. Şimdilik gayet güzel, ben beğendim. Bir önceki kiracı olduğum evde zaten kaplamıştım. Buradakini sanırım kaplamayacağım bir süreliğine. Kullandıkça anlayacağım bunu. Şu alan birazcık ölü bir alan ama burayı nasıl değerlendiririm inanın bilmiyorum. Ne koyacağım bilmiyorum. Dolu ev turunda onları göreceğiz zaten. Şurada yine böyle bir sürü dolap alanı var. Bu şekilde. Tezgah altı. Buraya ben yine böyle duvara böyle hemen kapıya montelenen ve kapıyı açar açmaz çıkan çöp kovalarından koyacağım. Şu anki evimde de koymuştum. Size de tavsiyemdir. Bence kesinlikle çok çok kurtarıcı oluyor. Muhakkak deneyin derim. Yapınca dolu ev turunda görürsünüz. Bayağı kullanışlı. Ankastre deniyor diye biliyorum. Şöyle ankastre bir bulaşık makinesi var içinde. Arçelik'in bulaşık makinesi gayet iyi. Benimki şu an Vestel. Benim bulaşık makinem Vestel. Hiç hiç memnun değilim ama onu ne yapacağız inanın hiç bilmiyorum. Belki böyle depoya vesaire kaldırırız veya bununla değiştiririz. Değiştirmek zorunda kalırız bilmiyorum. Bu şekilde üstte de şöyle dolaplar var.
Şu şekilde bayağı genişçe alanlar var. Ama buralar bayağı bir yüksek. Belki buraya böyle araya koyuluyor ya. O şekilde raflar koydurturum ki alanı daha verimli kullanırım. Ama bolca raf olduğu için belki öyle bir şey de yapmam. Duruma bağlı. Şu kısımda böyle kendiliğinden kaşıklıklı çekmeceler var. Zaten kendiliğinden kaşıklıklı olmazsa ben yine buraya kaşıklık aldıracaktım. Ölçülerine göre şöyle bayağı geniş alanlar. Şurada da yine bir tane buzlu kapak var ama bunlar sanırım rayları bozulmuş. Belki yaptırırım çünkü hiç güvenli olmuyor bu şekilde. Kol kası yapmış olurum yoksa. Burada bir adet ocağımız var. Ocak birazcık eski usul. Biraz değil, bayağı eski usul. Bu açıdan çok hoşlanmadım ama bilmiyorum, mecburen kullanacağız. Bunu değiştirecek halim yok. Kullanım anında bir sıkıntı yaşarsam belki değiştiririm ama belki şu en azından tutacaklarını ve şunları yenilerim ve o şekilde kullanırım. Daha temiz olur. Direkt sıfır kullanmış olurum. Burada yine bir fırın var. Fırın bayağı iyi durumda görünüyor. Bir problem çıkmaz gibi. Şurada yine bir buzlu kapak var. Bunun da rayı bozuk. Bu da yenilenecek. Belki bu buzlu olanları sadece böyle beyaza kaplatırım aslında. Bende zaten folyo kaplama vardı fazladan. Eğer onu yaparsam dolu ev turunda o farkı göreceksiniz zaten. Şöyle şurada bir çekmece daha var. Bu çekmeceye de aslında kaşıklık koyulabilir. Şöyle bir dolap daha. Dediğim gibi buzdolabı çıkacak. İnşallah bizim buzdolabı burayı sığar, sığmazsa şu tahtaları çıkarmak zorunda kalacağız. En azından bir tarafını diye düşünüyorum. Umarım öyle bir şey yaşanmaz. Şuradan gelecek olursak şöyle koskocaman bir koridorum var. Bayağı geniş bir koridor. Sesim bile yankılanıyor. Ev zaten boş da. Ama gerçekten çok uzun bir koridor benim evime nazaran. Buraya da halı gerekecek. Zemini görüyorsunuz, daha böyle antresit kahveye yakın bir renk. Buraya güzel halılar seçmem gerekiyor. Girişe kocaman bir halı gerekiyor. Bunların hepsini heyecanla yapacağım ve yeni ev turunda göreceğiz. Şurada ışıklar yapılması gerekiyor sanırım. Şu şekilde gelirken hemen burada yatak odamız var. Aslında burası bir çocuk odası ama inanın o kadar büyük ve bir mantık hatası var ki o yüzden bence burayı kesinlikle biz kullanmalıyız. O da çok çok büyük ama şu an hiç ışık yok. Yani elimden geldiğince flashla göstermeye çalışacağım. Gündüz fotoğraflarını veya videosunu buraya yine ekleyeceğim. Çok genişçe bir oda. Şöyle şu duvarın yanı. Burada da yine fazlalıklar var. O da bayağı bir geniş. Bu şekilde yine burada şu köpükten kullanmışlar. Şöyle. Şu camlar da tertemiz silindi. Şuradan.
Şöyle Casper gibi flaşı kendime tutarak anlatmaya çalışacağım. Umarım çok korkunç görünmüyorumdur. Ben şöyle düşündüm, şu köpüklü duvara, evet köpük olan duvarda kesinlikle yatak olması, yatak başlığının olması daha hoş olurdu. Ama maalesef kapı girişinde olduğu için bence mimari bir gözle belki daha iyi bu işin uzmanı olanlar bilir. Bence, ama bu benim fikrim, kesinlikle bu köpük bu duvara değil karşı duvara olmalıydı ve karşı duvara yatak başlığı olmalıydı. Böylece kapı girişinden girer girmez hemen karşı yatak başlığının muntazam ve temiz bir şekilde görülmeliydi. 2+1 bir ev olduğu için ve giyinme odası olmadığı için ekstra haliyle dolap, giyinme dolabının da burada olduğunu hayal edersek kesinlikle böyle olmalı. Aksi takdirde yatak başlığı burada olursa kapı girişinden girer girmez giyinme dolabını duvarın karşısında görebiliriz. Ama dediğim gibi burası bir ebeveyn odası olmadığı için belki de o yüzden böyle yapılmıştır. Ama ne olursa olsun bu tarafta köpük olsa, yani şu duvar, şu tasarım duvar bu tarafta olsa çok daha iyi olurdu. O yüzden biz burayı, yatak başlığını buraya değil de şu tarafa düşünüyoruz. Bakalım taşınma gününde neler olacak. Onları da ayrıca bir vlog içerisinde çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Şu an taşınma evresinde tamamıyla yalnızız. Ben ve eşim her şeyi üstlemeye çalışıyoruz. Sağ olsun böyle birkaç arkadaşımız da bize çok çok destekçi, komşularım vesaire. O yüzden inanın yani ne kadar çekim yapabileceğim hiç bilmiyorum. O vlogları da merak ediyorsanız zaten kanalımda ya mevcut olacaktır veya gelecektir. Buraya giyinme dolabımız gelecek ve makyaj masasını ikisi sığarsa yan yana hayal ediyorum. Sığmazsa makyaj masası duvarın yanındaki, kapının yanındaki duvarda olacak. Yani şu duvarda makyaj masam olacak diye düşünüyoruz. Şimdi bu karanlık ortamdan çıkalım ve diğer odaya bakalım. Şurada şirketin logosu yazılı halde Bay Bayan WC yazıyor. Bunların hepsi sökülmemiş maalesef, sökülecek. Kapıları silerken abla çıkarmamış herhalde. Bunları birazdan sökeceğim. Şu şekilde. Banyomda ışıkları çok çok yetersiz. Buraya yeni ışıklar gelecek ama şöyle yine göstermiş olayım. Küvetli bir banyo bulunuyor burada. Büyükçe bir banyo. Şu şekilde tertemiz duvarlar. Şöyle kendime doğru ışığı yakalamaya çalışayım ve burada görmüş olduğunuz dolaplar boyanacak. Çünkü birazcık zedeli ve eskimiş durumda. Yine siyah kendiliğinden vernikli bir boyayla boyamayı planlıyoruz. Ancak temizlikler yapıldığı için ve vaktimiz çok kısıtlı olduğu için maalesef içine çıktıktan sonra yapacağız. O yüzden yeni halini iyice böyle düzenlenmiş hali yine dolu ev turunda olacak. Şimdi ben size burayı bir göstereyim böyle ve banyodan da çıkalım. Ki dolap görüyorsunuz hemen böyle genişçe bir lavabo alanı var.
Şuraya da ışıklar gelecek. Da çamaşır makinesi gelecek ve hemen yanına bizim evde hali hazırda bir dolabımız var. Sanırım onu koyacağım. İlerleyen zamanda da belki çok gözüme batarsa burayı böyle kendiliğinden panelli kapılar var. O kapılardan düşünüyorum. Belki öyle bir şey yaptırırız. Bakalım zaman neler gösterecek. Bu arada kapılardan çok çok memnunum. Bence çok güzel bir kaliteli kapı kullanılmış. Yani bu binalar yenilenmediyse, ilk yapıldığından beri kullanılıyorsa bence çok güzel. Doğrudan devam ediyoruz ve burada normalde ebeveyn odası var. Ama müdür yazıyor. <laughs> Tabii ki de müdür odası değil. Bunlar sökülecek. Dediğim gibi biz burayı Karahan'ın odası, yani 2,5 yaşındaki oğlumuzun odası olarak hayal ettik. O yüzden şimdi sizinle bir bakalım ne yapabiliriz, ne yapamayız. Girer girmez hemen karşıda dümdüz uzun bir duvar var. Şurada cam var ve şurada bölünmüş duvarın ortasında bir kolon var. Sırf şu kolon yüzünden bu odayı kullanamaz haldeyiz. Çünkü bizim gardırobumuz, yani giyinme dolabımız çok çok geniş. Yatak başlığımız da çok geniş değil ama yatağın kendisi ölçüsü çok geniş. 1.80'e 80 boyutunda. Öyle deniyor sanırım. Yani 1.80 bu battal boy, X large, king size ne denirse artık o yataklardan. O yüzden burayı kesinlikle her şeyi hayal ettik ve olduramadık. Yani yatağın başını şu duvara alsak bu sefer dolabın böyle bir adım iki adımlık kısmı kolonun dışına çıkıyor. Tam tersini yapsak çok orantısız bir görüntü oluyor. Komodinler sığmıyor. Yani aslında sığıyor da şöyle yatak başlığı yine yarısı kolon önünde, yarısı kolon dışında kalıyor. Kısacası biz burayı Karahan'ın odası olarak hayal ettik. Şu karşı koskoca duvarda ben Karahan'ın yatağını hayal ediyorum. Ve buraya çok güzel stickerlar alıp böyle güzel bir ortam düzenleyebiliriz. Hemen karşıya da bir kitaplık ve giyinme dolabını koymayı planlıyorum. İlerleyen zamanda da artık yaşı geldiği için bir etkinlik masası, masa ve sandalyesini hayal ediyorum. O yüzden buraya böyle bir şeyler düşündüm. Tabii ki ebeveyn odası niye dedik, niye master room dedik? Çünkü burada bir banyo bulunuyor. Şu şekilde aslında ışığı yakar yakmaz havalandırma çalıştığı için bayağı bir gürültü var. O yüzden çok özetle geçeceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi aslında yine hayli böyle dar olmayan bir alan bulunuyor. Lavabo bulunuyor.
Burada da bir duşakabin bulunuyor ve benim aklımdan geçen burayı direkt Karahan'a kullandırtmak. Çünkü Karahan halihazırda duşta böyle oyalandığı için günlük burada yıkanabilir. İstediği zaman da küveti doldururuz. Küvette oynayarak yıkanabilir ama böyle hızlıca biliyorsunuz çocukları neredeyse her gün elini yıkadım, yüzünü yıkadım derdi olduğu için bence burası tam ona göre. O yüzden oda da ona göre, banyo da ona göre. Bir de onun böyle çocuklar için işte klozet kapağıydı, taburesiydi vesaire. Direkt burada o ıvır zıvırı saklayabiliriz ve kendi kendine kişisel olarak kullanabilir. Biz de direkt büyük banyoyu kullanırız. Keyfinden dolayı zaten bizim için bence daha hoş olur orayı kullanmak diye düşünüyorum. Çıkalım banyodan. Odayı son bir kez şöyle görelim. Koridoru da son bir kez şöyle görebiliriz. Ve geldik evimizin turunun sonuna ve videonun sonuna. Umarım elimden geldiği kadar size gösterdim ve beğenmişsinizdir. Videoyu izleyip beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve böyle fikirleriniz varsa yorumlar kısmında belirtirseniz çok çok sevinirim. Dolu ev turunu da merak ediyorsanız ilerleyen zamanda yüklenecek kanala. O yüzden kanalıma abone olup destek olursanız yine çok mutlu olurum. Sosyal medya hesaplarımı buraya ekliyor olacağım. Takip etmek isterseniz bakabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.